Herkese cümleten selamun aleyküm dostlar. Bugün görmüş olduğunuz üzere eski hesabımı buldum. Bunu tanıtmak için belki bu videoyu çekiyorum. Aşağıdaki çocuklar da bir susaydı daha güzel video olacaktı ama neyse. Görmüş olduğunuz üzere hesap 2020'den kalma ve çok az karakter var. Ve en yüksek karakter de zaten 500. O zamanki kupa sınırları 500 olduğu için hepsi de 500'e düşmüş. Birazcık kastım Leon'la Bull'u o kadar. Şöyle kayamına koyayım ya. Gene elimiz bir şeye gitti galiba. Gitmemiş, devam ediyoruz. Şöyle şeyler var yani. Eskiden olsa güzel bir hesaptı eskiye göre ama şu an fazla iyi bir hesap değil. Neyse abi, 1400 tane şey birikmiş. Bu açıyoruz yani. Kostüm mostüm çıkıyor. Onlardan açacağız. Hepsinden birer tane açsak yeter. İlk üçlüyü alalım, inşallah kostüm falan çıkar. Hadi be kardeşim, açıl ya. Evet, Rico'nun destesi çıktı. Nice'dır abi. Ems çıktı. Yine idare eder abi. Güzel karakter gidiyor yani. Şimdi ödüllerimize gelelim. Mücevher verdi, mücevher verdi, mücevher verdi. Oyuncu simgesi verdi. Yani bundan verim alamadık. Diğer tekli paketimize geçelim. Evet, Lola'nın baş aşağı şeyini verdi. Bunlar oynamıyorum. Bir tek aşamalı kasıyorum bu arada. Oyunu da bırakacak gibiyiz. Teste yani, bunda da bir şey açmamıza gerek yok bence. Abi bunu nasıl aldım bilmiyorum. Çok garip bir şekilde aldım. Ama göstereceğim ya. Bir sonraki videoda göstereceğim bunun nasıl alındığını. Bakacağız abi. Eğer ama bu taktik sadece hesabınız bir belli maile bağlı değilse veya mailinizi kaybetmişseniz işe yarıyor. Geri kalan da işe yaramaz yani, haberiniz olsun.
Bugünlük bu kadardı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.